Gaziantep'in İslahiye ilçesinde etkili olan kar yağışı çiftçiler tarafından umutla karşılandı. Ziraat Odası Başkanı Osman Erdoğan, karın can suyu olduğunu, bu yıl bereketli bir tarım sezonu beklediklerini söyledi.
iki bin yirmi beşte yaşanan o kuraklık ve aşırı sıcaklıklar, sıcaklardan dolayı çiftçilerimiz çok büyük bir sıkıntı yaşadı. Aralıktan yağan karla beraber iki bin yirmi altıya çiftçilerimiz yağan karla beraber daha verimli, daha sağlıklı bir yıl geçirir dileğiyle inşallah diyorum. Yaklaşık iki bin yirmi ikiden beri bu kar böyle yağmamıştı. kırk santim bir kar gördük. Yani kırk santim demek yani bir metrekareye kırk kilogram su demektir. Şu anda bir buğday tarlasındayız. Yani bu bir örtü sağlanmış. Bu yağan karla birlikte inşallah çiftçilerimiz iki bin yirmi altı yılını bol suyla beraber inşallah barajlarımız su gelmesi sebebiyle daha iyi bir sezon geçirirler. Çiftçilerimizin yüzleri hem de nasıl çok güzel, yani yüzü güldü, hayırlı bereketli bir yıl geçirirler inşallah. Kar senesi var senesi demektir inşallah. Çiftçilerimizin bereketidir bu. Kar senesi var senesi.